Dabei mit Tschechien.
Şimdi ilk etapta tabii ki bu iki rakip, birisi A grubuna çıktı Uluslar Ligi'nde, birisi A grubundan düştü. Bu takımlar aslında düzenli şekilde büyük turnuvalara katılan takımlar.
Positiv waren sicherlich die Ergebnisse, also zweimal zu gewinnen.
Tabii ki pozitif olarak kesinlikle skorları söyleyebilirim. İki defa kazandık, 2-1.
Positiv war, dass wir taktisch variabler spielen können, weil wir jetzt auch andere Systeme oder Vertrauen in andere Systeme haben.
Ayrıca taktiksel olarak farklı sistemleri de oynayabildiğimizi bu maçlarda gördük. Böylelikle diğer maçlarda 2-3 taktik üzere oynayabiliriz.
In beiden Spielen waren wir gegen Ende <clears throat> defensiv sehr stark und haben Druckphasen sehr gut überstanden.
Her iki maçta da defansif yönden son anlarda çok konsantrasyonumuz yüksek ve iyiydik. Performansımız çok iyiydi.
Und man sieht, wenn die erfahrenen Spieler da sind, wenn die erfahrenen Spieler dabei sind, jetzt hat ja, wenn ich es richtig weiß, nur Merih noch gefehlt, oder Dorukhan natürlich mit seiner Kreuzbandverletzung, also wenn die erfahrenen Spieler da sind, dann sind wir mittlerweile so zusammengewachsen als Trainerteam, als Staff und als Mannschaft, dass das schon sehr stabil ist und nicht mehr so einfach auseinanderfällt.
Şimdi burada tecrübeli oyuncular sahada olduğu zaman, kadroda olduğu zaman şu an bir tek Merih aslında eksik, bir de Dorukhan sakatlığından dolayı. Böyle maçlarda onların bizimle beraber oluyor olması zaten sahaya farklı bir güven sağlıyor. Yani bizler hocalar olarak, ondan sonra staffımız olarak zaten bir kenetlenme yolundayız. Böylelikle de bu maçlar bize bu konuda çok yardımcı oluyor.
Und dieser außergewöhnliche Charakter von den erfahrenen Spielern ermöglicht es dann, dass man heute 4 Spieler zum ersten Mal in die Nationalmannschaft bringt und alle 4 spielen ein wunderbares Spiel.
Olağanüstü karakterlerinden dolayı bu tecrübeli oyuncuların biz bugün 4 tane genç oyuncuyu ilk defa sahaya sürdük ve onlar da onlarla beraber çok çok iyi bir maç çıkardılar.
Was mir nicht gefallen hat, ist sehr detailliert im Fußballbereich, das bespreche ich lieber mit der Mannschaft.
Hoşuma gitmeyen konular biraz daha derin taktiksel konular. Bunları takım içinde analizde görüşeceğiz. Şimdi çok detaya girmek istemiyorum.
Und was mir nicht gefallen hat, was aber nicht zu ändern war, dass Umut und Emirhan mit Altay zusammen, bei Altay ist es ein bisschen anders abgesprochen gewesen, aber dass ich die beiden nicht auch einsetzen konnte.
Bir de hoşuma gitmeyen bir konu, Emirhan'la Umut'u sahaya süremedik. Burada biraz üzgünüm. Altay konusunda biraz daha farklı. Orada bir takım içi anlaşma vardı. Onun için farklı bir durumdu.
Positiv war, fantastische Idee, mehr ins Land hineinzugehen, nach Diyarbakır, nach Gaziantep, Dass wir auch die Leute besuchen können. Die Stimmung in beiden Stadien war gut, die Bedingungen hier in Gaziantep waren perfekt.
Tabii ki olumlu olan bir konuda bizim şu an farklı illerde top oynuyor olmamız. Yani Diyarbakır'a gittik, Gaziantep'e geldik. Her iki yerde de atmosfer inanılmaz güzeldi. Burada bilhassa Antep'te şartlar çok çok daha iyiydi. Yani bu da çok olumlu bir durumdu.
Und so ist jetzt hier in Gaziantep das einzig Negative mein Stuhl gewesen.
Onun için Gaziantep'te tek negatif diyebileceğim konu bu sandalye olayı oldu.
Also, bevor ich dann über Arda spreche, möchte ich einfach sagen, dass Samet und Onur ein unglaubliches Debüt hingelegt haben, haben beide ausgezeichnete Leistungen gebracht.
İlk etapta Arda konusuna çok fazla girmeden öncelikle Samet'le Onur'u onur etmek istiyorum. Gerçekten çok çok iyi bir maç çıkardılar. İlk defa oynadılar.
Und dann, als dann noch Tayyip und Cenk nachher, die drei haben zum allerersten Mal zusammengespielt und haben Gott sei Dank aber Vertrauen in das System und muss sagen, das war also echt fantastisch.
Ondan sonra zaten Tayyip, Cenk, Samet üçü ilk defa beraber oynadılar. Sisteme güvendiklerini, kendilerine güvendiklerini gösterdiler ve böylelikle çok sağlam bir oyun çıkardılar.
Wenn ich jetzt Arda vergleiche mit Serge Gnabry oder mit Moukoko oder mit Leroy Sané, muss man einfach sagen, als die in die U21 gekommen sind, hatten die schon 30, 40, 50 Bundesligaspiele auf dem Buckel.
Şimdi eğer Arda'yı kıyaslamamı istiyorsanız bu söylemiş olduğunuz isimler Gnabry olabilir, Moukoko olabilir, Sané olabilir. Onlar bize Ümit Milli Takımı'nda U21'de geldiklerinde her birinin en az 30, 40 veya 50 tane Bundesliga maçı vardı.
Und ich habe schon immer gesagt, also Jorge Jesus hat ja selber gesagt, dass wir vorsichtig aufbauen müssen. Das ist ja sein Job, weil er täglich mit ihm arbeitet. Und dasselbe habe ich auch gesagt, wir müssen sehr vorsichtig sein.
Şimdi hocası Jorge Jesus zaten onu çok yavaş bir şekilde adapte etmemiz gerektiğini ve dikkatli olmamız gerektiğini söyledi. O düzenli olarak onunla çalışıyor.
Und ich glaube, dass Sie, also die Presse, wissen ja viel besser, wie viele junge, talentierte türkische Spieler vielleicht eine Idee zu schnell und zu hoch gehypt wurden und dann sehr, sehr tief gefallen sind wieder.
Sizler tabii medya sorumlusu olarak birçok genç, yetenekli oyuncular biliyorsunuz zamanında çok hızlı gelişim sağlamaya çalışan ve böylelikle sıkıntı yaşayanlar.
Es war jetzt heute war die Möglichkeit, ihn einzuwechseln. Er hat jetzt die Mannschaft über die ganze Zeit besser kennengelernt, er hat sich ein bisschen wohler gefühlt und dann war das halt heute nicht so ein großes Risiko. Er ist ein Riesentalent, aber er braucht Zeit.
Bugün tabii ki hani oyuna girme imkanı oldu çünkü oyunun gidişatı ona müsaitti. Oyuncuları bir hafta boyunca tanıma imkanı buldu ve böylelikle bu maçta da daha iyi adapte oldu. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu ama biraz daha zaman tanımamız gerekiyor.